Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün
Bugün sizlerle birlikte Pam çıkartana kadar su içeceğiz.
aynen aynen.
Değil mi? Pam tatilde.
Ama Nulls Brawl'dayız şu an arkadaşlar.
Evet. Hileli Brawl Stars.
Evet. Burada Pam var.
Suyumuz var. <laughs>
Pam tatilde. <laughs>
Evet. Ne yapacağız biliyor musun Naz ilk önce?
Evet. Ne yapacağız?
O yüz savaş kutusuyla on büyük kutuyu açmaya bence başlayalım. İlk büyük kutularla başla.
Aynen arkadaşlar. Şu an siz benim ekranımı görüyorsunuz.
Evet.
Ben
Ben büyük kutuları açmaya başladım arkadaşlar.
açmaya da başlıyorum.
Tekte inşallah tekte çıkmaz ya.
Ay düşünsene. Yok çıkmadı bana. Biraz
Aa bir şey çıkıyor. Carl çıktı.
E, Poyraz'ın en sevdiği karakter.
<laughs>
Ama yirmi beş rütbe.
Evet yirmi beş be. Ben savaş kutularına başladım arkadaşlar. Bir yandan da suyumu içeyim.
Ben de içiyorum.
Evet. Coca-Cola gibi reklamı gibi şey yaptım ya.
Ben içmiyorum. Ben bitirdim büyük kutuları.
Ah! Boynum çıktı.
Oo. Ay bana bir şey çıkmadı zaten ya. Ekranıma girme. Hayat niye bu kadar çabuk açtın?
<laughs>
Ben yavaş açıyorum.
On büyük kutu bitti mi?
Bitti. Ben sadece geçiyorum.
E savaş, savaş kutularına geç. Ben geçtim bile. Ben şu an açıyorum fakat yalnız suyumu içeyim.
Komik. Ben açamadım ya, bir an unuttum.
Ee, açıyorum, hızlı hızlı açıyorum.
Ben bana
<laughs> Sesi geliyordur belki.
hoparlör. Evet geliyor bana ama bilmiyorum video geliyor. Ay dur şey oldu ha.
Bir şey çıktı mı? Çünkü çok hızlı açtım. Yok, çıkmamış.
Bana bana da çıkmamıştır herhalde. Bana ne çıkacak ki?
Bakalım ben ne zaman çıkacak?
Görüyorum.
Biz Surge çıkartana kadar meyve suyu içtik diye bir video yaptık. Fakat video yarım saat olmuş. Yarım saatlik videoda yani.
Evet, o yarım saat ben koyamam.
Yarım saat Rosa çıktı. Yarım saat videonun zaten bir yarım saatinizi izleyeceğinizi düşünmüyorum.
Yani zaten izlemeyin yani. Akçaağaç Barley çıktı.
Eee, Barley çıktı. Barley.
Yani bana Akçaağaç Barley çıkmadı da Barley çıktı.
Hmm.
Biraz değişik bir su içtim.
Ben hızlı hızlı açıyorum. Yine suyumu içeceğim.
Aynen Coca-Cola <laughs>
<laughs> Kutularınızı su içerken açarsanız, açarsanız daha şanslı oluyor.
He çok. Bana Barley çıktı. Ay Rosa çıktı öyle deyince. <laughs>
<laughs> Suyun şansı işte. Sonra mega, mega kutulara geçeceğiz arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım ve benim bitmek üzere.
Neyse, senin bitmek üzere, benim daha altmış dört tane var.
Benim yirmi sekiz kaldı.
Ne sevdiğim sayı.
Bir şey çıktı mı?
Bana
Yok hala.
Ben görmediysem bilmiyorum. Ama ben güç puanından görmedim.
Bu arada kanalımı bırakıyorduk ki Mavi D S inanılmaz bir şey yaptı.
Aynen.
on beşe yakın
Aa, Mortis çıkmış bana. Ben yeni gördüm. Neden yeni gördüm arkadaşlar?
bakıyorum Mortis çıkmış.
Bilmiyorum.
Vay.
Serseri Mortis seçelim şöyle. Ay.
Hani Mortis'e otuz beş yapmıştım bu arada ama verileri sürekli sildim. Yüklediğim için sürekli oyun baştan başlatıyorum.
Ben de Max ben de Max'e otuz beş yapmıştım.
Evet, beraber yapmıştık zaten.
Aynen. Yani. Bir yaptım.
Hiçbir şey çıkmadı, bitti bu kutularım benim. Fakat gene fena şeyler çıkmadı. Byron falan filan çıktı.
Aynen.
Byron.
Güzel. Ay, içemedim suyu, ağzıma girdi.
Hmm. Megalara başladım ben. dört yazdı, bir şey çıkmadı.
Evet.
üç yazdı. üç yazdı. dört. İlk kime çıkacak bakalım.
Biraz su iç bence.
Tamam.
<laughs> Çünkü konuşuyorsun iç.
<laughs> beş yazdı. Bir şey gelmedi.
Bazen oluyor öyle.
Hı. Bir mega. dört yazdı. Bir şey çıkmadı.
Bana Edgar çıktı.
Hı.
Ay, Edgar böyle mi çıkıyor? Ben unuttum ya. <laughs>
Hiçbir şey çıkmıyor şu an bana. Ne oldu? Şans mı gitti Byron'dan sonra?
Arkadaşlar dün e, Poyraz şansıydı bir suyuyla.
Evet ama onu koymayacağız. Çok uzun.
Hı hı.
Gerçekten çok uzun oldu.
Ben elma suyu içmiştim.
Ama bir şey geliyor. Jackie geldi.
Ya!
<laughs>
Keşke bana. E, Mortis'le takas edebilirim. Şaka yapıyorum. <laughs>
Sana bir şey çıkıyor mu megalardan?
E, Mega'ya geçmedim ki ben daha.
Oho, biraz hızlı aç ya.
Ya tamam ya.
Poco çıktı.
Bana da Jackie çıktı.
Hmm. <laughs>
Yine oyun bizi dinliyor herhalde.
Herhalde.
Artık tamam Jackie'cim canım. <laughs>
Hiçbir şey çıkmıyor. Poco'dan sonra bayağı hızlı açıyorum.
El Primo çıktı, ne oluyorum ben ya?
Ay, Ender dünyası ya. <laughs>
Hayır, üst üste çıkmasına şey oldum.
Hmm.
Yoksa Ender çıktı diye sevinecek.
Üç yazıyor sürekli bana.
Tabii El Primo güzel bir karakterdir. Rosa da yani. Şimdi. Ah.
Ben biraz altın alacağım.
Allah aynen. Boşuna harcadım.
iki bin altı yüz, iki bin altı yüz, iki bin altı yüz ne oluyor? Bug'a girdi.
Benim ım, savaş kutularım gidiyor.
Oh mis gibi. Altınlar. Yüz bin altın, altınım oldu. Nani çıktı.
Ay tamam.
Sesi duyuyor musunuz?
Var ya bizim bir şeyimizi kulağımızı deldin şu anda.
Gerçekten mi? <laughs>
Ben yalnız şu üstüme koyacağım çünkü.
Cini çıktı.
Oo.
Hmm. Cini çıktı. Hem çıksın ya. Su içiyorum bir yandan da çok belli etmiyorum ama suyu da bitmek üzere, bayağı su doldurmuştum.
Ben de bayağı az kaldı ama bilmiyorum ne olacak.
Yavaş içiyorum ben biraz.
Ben de yani bazen çok hızlı içiyorum ama. E,
Büyük kutu açtım yanlışlıkla.
aslında benim o kadar az sayılmaz ya. Benim var yine biraz.
Ben mega kutulara başladım mı?
Ha başladım oldu yani. <laughs> Daha o kadar da değil. Ama sen mega kutulara başladığında ben altmış dörtteydim. Sen ne kadar hızlı açıyorsun. Ya benim otuz tane açma süremde sen yüz tane mi açıyorsun? Anlamadım ben.
Sanırım.
O zaman ben daha o yüzden Poyraz'ı çok o kadar çıkıyormuş arkadaşlar.
Ben inanılmaz hızlı açıyorum. Ben bayağı hızlı basıyorum yani, öyle böyle değil.
Şu an arkadaşlar ben de Poyraz herhalde böyle basıyor ki ben de onun gibi basmaya başladım muhtemelen.
Bir şey çıkmıyor. Penny patlat oradan ya.
Bana pem patlat. Poyraz'a pem.
Bol pes alacağım.
Ya niye Leon ya?
Bakın. Oo.
Kulağımı deldin ve Leon. Neden Leon? Ben Leon istemiyordum. Git önümden.
O ne attı beni ya? İçine gireyim.
Bana Leon çıktı.
Ne güzel.
İstemiyordum ben Leon. Pem istiyorum ben. Tamam. Hmm,
Savaş kutularının daha şanslı olduğunu düşünüyorum ve savaş kutuları açmaya devam ediyorum.
tamam. Ha, sen de mi orayı açtın? Tamam ben de bir açayım. Bilmiyorum ne olacak. Yeter.
Kulağım çıktı.
Ne güzel işte. <laughs> Aynı şeyleri söylüyoruz birbirimize.
<laughs> Pem çıksın ya.
Tamam bir git önümden tamam. Tamam bilerek yap.
Penny çıktı ya.
Aynen Penny aynı harfle başlıyor. Ne fark eder?
<laughs>
Ne harfle benim?
Bir çıktı, niye Pem değil bu?
E bana ne?
İlk ben çıkarmak istiyorum Pem'i.
Dünkü Surge'ü sen çıkarttın ya ne fark eder işte.
Bugün de Pem'i ben çıkartayım, ne güzel işte.
Hı tabii.
Hadi.
Evet. E, arkadaşlar büyük kutuyu açıyorum. Artık konuşamadım. Of. E, şu an büyük kutuları açıyorum gene. E, sonra su içiyorum. Değişik bir şekilde içiyorum. Bu ne? Biberonda içiyorum.
Ben de bir yandan su içiyorum, iki yazdı bir şey çıktı.
Ve Pam çıktı arkadaşlar.
Yok artık.
Gerçekten çıktı.
Ya of ya.
Yay.
Böyle bir şey yok ya.
Bana çıktı.
Vallahi yani şu kırk altı kutudan bana çıkar belki, onları açayım bari.
Bana büyük kutudan çıktı.
Vay be.
Ve sonuncu büyük kutudan.
E Edgar çıktı bu arada.
Bana sonuncu büyük kutudan çıktı. Ben ondan bir şey çıkmayacak sanıyorum.
Vay be, şansa bak.
Yani çok şans. Keşke yirmi beşinci kutudan çıktı.
Helal olsun gerçekten.
Onu daha çok yolum vardı.
Helal olsun.
Tamam, ben çıkartmadım, helal olsun <laughs> demene gerek yok. Ben yani seçmiyorum karakter.
Ben de çıkartmak istiyorum artık. Bir şey çık bari.
Ne bir şey.
mister P ne ya?
mister P bir karakter. Bilmiyor muydun?
Sprout ne ya?
Bakayım neler çıkmış en son Poyraz. Arkadaşlar Poyraz'a çıkanlar bunlar. Bana daha, bana daha az şey çıktı.
Yani fena değil.
Ama Pam çıktı sonuçta.
Yani challenge'in şeyi o zaten.
Aynen yani sonuçta.
Son altı kutu, beş, üç, iki ve son sonuncusunu da açıyorum.
Aç hadi.
Mortis çıktı.
<laughs> Oo. Bakayım senin o zaman son halin nasıl oldu? Böyle oldu.
Mega kutu açacağım.
Ay bir bitirmedim şunu ya. Ne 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 biçim.
İyi, videoyu bitiriyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Naz kazandı gene.
Evet.
Yani gene değil de Naz kazandı.
Gene değil.
Ben de bir yandan kutu açmaya devam ediyorum.
O zaman bakın uzun süredir duymadığınız bir cümle kurmuş.
Oh. Albayrak çıktı arkadaşlar. Albayrak.
Aferin. Şimdi arkadaşlar uzun, duy uzun süredir duymadığınız bir cümle kuracağım.
Pen çıkmıyor.
Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve diğer videolardan haberdar olmayı ve ama önemli bir şey söyleyeyim.
Bibi çıktı.
Eğer video, diğer videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sözü biraz unutmuşum. Bay bay.
Bir, bir saniye arkadaşlar. Son mega Mega çıktı.
Sözü bir söyledim. Ne?
Şaka yaptım, Daryl çıktı.
Daryl evet. Ya kafamı karıştırdın. Evet arkadaşlar bay bay.
Ay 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 ay.
Ay yanlışa bastım.